Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlere Brawl Talk gelmeden önce yaptığım tahminleri göstereceğim. Başlayalım. Yeni karakter için Brawl Talk'ta güncelleme da ve güncellemede animasyon gelecek. Brawl Talk'ta geldi ama güncellemede geldiğini bilmiyorum. Polisiye teması ya da trenli bir tema gelecek. Kapak fotosunu öyle anladım yani. Trenli bir tema geldi. Yeni gelecek ve bu karakter ya Ash'in ya da Lola'nın üçlüsüne geçecek. Gelecek. Ash'in yok, Lola'nın, pardon, Lola'nın üçlüsüne geldi. Kendisi soyguncu ya da makinist olacak. Ve herkese para çantasını atacak, daha fazla hasar verecek. İşte trenle ilgili bir şey dediğim gibi buna pek ihtimal vermiyorum ama. Trenle ilgili bir şey ihtimal vermemiştim ama oldu. Ve bu karakterle alakalı tahminim, buna pek ihtimal vermiyorum ama demiştik zaten, olmadı. Penny'e Brawl Pass skin'i gelecek ama bili zaten. Yani Brawl Pass skin olduğunu onu bilmiyorum ama muhtemelen olmuştur. 3-2 skin'i Fang'e gelecek. Fang'e gelmedi sanırım. Nita'ya, Buzz'a, Surge'ye ve Shelly'e skin gelecek. Gelmedi galiba. Gelmedi. Gelmedi bunlara. Gelse güzel olur. Yeni pinler. Yine özel pinler ve S gelecek. İşte hatta iki tane skin gelecek. Aynen, sıfır skin geldi. Piper'a da yılbaşı skin gelecek. Piper'a da yılbaşı skin'i gelmedi. Yılbaşı skin'i falan gelmedi zaten. Hiçbir çıkmadı. Hatta iki tane skin gelecek. Piper'a gelecek. Hatta yok, Piper'a zaten ya işte arayüze güncellemede gelmedi ama onun gibi bir şey oldu be. Bu güncelleme şarkı çıkartacak. Daha belli değil o. Bu da yeni oyun modu ile ilgili olacak. Yeni bir oyun modu zaten çıkmadığı için bunu geç. Bu oyun modunda Mortis'in aha Mortis. Önce olur. Kulüp liginde kulüp şikayet etme gelebilir. Güç liginde güç o da sayılır. Rütbelere göre limiti artırılabilir. Böyle bir şey geldi mi bilmiyorum. Çünkü o şeyleri anlayabilmek için işte eşyalarla ve aksesuarlarla alakalı şey. Daha fazla yeni emoji ve daha fazla zaten geliyor her güncelleme. Daha fazla şampiyonlar, yeni emojiler de geldi. Birçok map kaldırılıp yeni, bilmiyorum hangi mapler kaldı. Fiyatlarına zam gelebilir. Gelmedi ve iki katına çıkabilir. Allah korusun. Aralık içerisinde ama gelmez. Brawl Talk gelmesi gün arkadaşlar. Yeni rütbe gelir. Rütbe yok. Power Play dönmedi. Sonra güncellemelerde ise savaş kutularındaki karakter çıkma şansı biraz daha artırılabilir. Mesela artık 3 de yazabilir. Yok, yazmadı ama yeni bir kutu geliyor. Bence o da sayılır. Partner. Hatta daha iyi. Partnerlik yok, gelmedi galiba. Brawl Talk gelmedi. Kulüpteki zaten YouTube hesabı var aslında ama bilmiyorum belki. Tamam, Brawl TV'de kaydederim. Gerçi Brawl TV. Neyse, kulüptekilerden birini çevirim.
Şu galiba Aralık güncellemesini de biraz tahmin ettim. Sonra güncelleme değilse zaten çık. Ha, onlar zaten daha belli değil. Savaş kutularındaki karakter çıkma şansı biraz daha artırılabilir. Mesela artık 3 de yazabilir. Onu sonraki güncellemede göreceğiz. Pardon, pardon. Değişiklikler yapılabilir. Onu da sonraki güncellemede göreceğiz. Brawl Tube diye bir şey gelir. Onu da. Kulüptekilerden ne? Daveti gönderebilir. Bilmiyorum. Ayrıca map'ler rakip uçları verebilirler. Neyse. Sonra tam olarak. Gaz dışında kalan saf altın ve saf altın ve saf gümüş skin gelecek. Buzz'ın yeni skin mücadele alacak. Buzz'a sanki keşke Buzz'ın yeni skin gelseydi. O zaman belki olmayacak. Nerede? Ama Brock'a bir tane skin geldi. Onu mücadeleye getirecekler. Ya da kesildi. Şimdi son söyleyeceklerimi söyleyeyim. Saf altın ve saf gümüş skin kimlere geldi bilmiyorum. Diyorum. Ve işte tahminim çoğu da tutmadı sana. Çoğu da tutmadı. Neyse. Videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.